Herkesin gözünün önünde. Fatma'nın, Onca Bey'in gözünün önünde bana tokat attı! Tokat attı!
Sakin olasın Yusuf. Beydir o.
Nasıl sakin olayım? Yerin yedi kat dibine girdim. Rezil rüsva oldum!
Olmadın. Olmadın kardeşim. Beydir, devlettir o. Bak Yusuf. Beyinin attığı tokada içerlenmez kardeşim. Ancak ders alınır. Hata ettin, itaatsizlik et.
Abla!
Sen o tokadı yedin diye düşürmedin bu omuzları Yusuf. O tokadı Fatma Hatun'un önünde yedin diye sindiremezsin.
Şimdi ben Fatma'nın da gözüne bakamam artık.
Bakacaksın. Yusuf, kardeşim, yiğit dedin, düştüğü yerden kalkmasını da bilir. Hı? Hata ettin. Ağır da olsa bedelini ödedin.
Kardeş, benim sana bir şey demem gerek.
He. Ne diyeceğin gözlerinden okunur kardeşim. Ama da bakalım. Aklındakiyle bilme.
Kardeş, şimdiye dek sustuk, ses etmedik. Sustuk, ses etmedik. Aman sorgulamadık. Ama bak, ha Begüm Hatun. Begüm Hatun'un kırdığı küpler kırkı açtı. Bu böyle gitmez.
Kardeş bilirim. Evvel Karadeniz, sonra Söğüt. Bu Begüm Hatun elini nereye atsa kolumuzun kanadımızı kırar. Bilirim. Yok kardeş yok. Ben çok yüz verdim onlara. Ama kardeş, onca vakittir düşünürüm ya. Nasıl edeceğiz, nasıl diyeceğiz beyime?
Sırf o mu? Ya o kardeşi, o kardeşi. Gittik ellerimizle pazarın kervanını emanet ettik. Sahip çıkamadı. Ya kardeş, bizim bunlara ne gebeliğimiz var? Şimdi sade kan aktı. Yarın canla gider. O vakit her şey daha kötü olur.
Bunlar bacı kardeş bize zarar verir Cerkutay. İkisi birden.
Ama kardeş beyime nasıl diyeceğiz? Yani o hakikati görmez mi? Biz mi göstereceğiz hakikati? Nasıl diyeceğiz?
Biz ne dahi varız Boran kardeşim? Ha? Biz ne dahi buralarda dolanırız? Beyimizin yanında dururuz. Bak, bu sorgulamak da değil. Bu hakikati söylemek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cerkutay Bey, Orhan Bey.
Heh.
Koy toplanır. Haberiniz ola.
Eyvallah Aykurt Çavuş. Eyvallah, sağ olasın.
Haydi.